Tamam, buraya Açılın.
Müsaade et konuşayım ya, sana ne ya?
Siz geliyorsunuz, siz.
Bakın değerli memur arkadaşlar. Biliyoruz siz görevinizi yapıyorsunuz. Ve biliyoruz bunu yaparken de üzülüyorsunuz.
Taş kondurmaz, taş.
Ama karşınızda demokratik hakkını kullanmak isteyen sadece şu partinin önüne bir yakıt deposu, benzin deposu sembolü koyacağız.
Ulan hapise girer size laf ettirmez be.
Oraya bomba koymayacağız. Bir şey yapmayacağız. Bu şımarık saltanatı korumak size bu haliyle düşmez. Devleti korumak hepimizin işi. Milleti korumak, demokrasiyi korumak da sizin işiniz ama. Bu demokratik bir hamledir. Hayır, hayır, hayır. Hayır, bak yarıp geçin.
Bir şey yapmıyoruz.
Bakın arkadaşlar bu kadar bu memleket, bakın biz beyefendi bomba koymuyoruz, dikkat et. Hayır, hayır. Ya, bak, elini çeker misin? Çekin elini.
Müdahale
Tamam, ben geçmek istiyorum. Müsaade et. Bizi ilgilendirmiyor. Beyefendi geçsin. Bak arkadaşım ben...
Bakın bir saniye.
Şuraya bırakacağız, bir yere bırakmayacağız ki.
Hayır, çıkar mısın elimden?
Şuraya bırakacağız ya.
Terbiyesizlik yapmayın.
Konuşalım ama.
Ayıptır ya.
Yapmıyorum.
Ben oraya bomba mı koyacağım?
Hayır bir şey.
Ne münasebet?
Ya böyle bu şekilde böyle kalabalık.
Çıkar mısınız Çekin elini. Hasan benim adım.
Kaldırın, kaldırın. Bu millete saygılı olun.
Arkadaşım
Ya bir dakika, bir saniye.
Ayıptır ya. Bakın PKK'lıya muamele yapıyorsun.
Hayır bir şey yapmıyorum.
Burası kaldırım ya. Kardeşim burası yol, yol. Yol burası yol. Burası kaldırım, kaldırım.
Ne var? Gelmeyin. Gelmeyin.
Ya neden korkuyorsunuz?
Bir dursun ya.
Neden korkuyorsunuz? Neden? Neden korkuyorsunuz?
Sen niye açmıyorsun ya? Ya kardeşim ya ne gerek var ya?
Ya arkadaşlar
Ya siz bizim polisimizsiniz. Bir dakika, bir dakika. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun.
Bu teşkilatı sizden olsun. Ya kendisi ya, Ben de milletvekiliyim ya.
Devletin müdürüm ben nasıl? Tamam mı? Niye?
Saldırı yok, bir şey yok ya. Müsaade konuşayım ya, sana ne?
Siz gelin. Siz gelin üstümüze ya.
Bakın. Değerli memur arkadaşlar. Biliyoruz siz görevinizi yapın. Biliyoruz bunu yaparken
Taş kondurmaz, taş.
Ama karşınızda demokratik
Ulan hapise girer bize laf ettirmez ha.
Sadece şu partinin önüne bir yakıt sembolü, benzin deposu sembolü koyacağız. Oraya bomba koymayacağız. Bir şey yapmayacağız. Bu şımarık saltanatı korumak size bu haliyle düşmez. Devleti korumak hepimizin işi. Milleti korumak, demokrasiyi korumak da sizin işiniz ama. Bu demokratik bir hamledir ve siz buna engel oluyorsunuz. Bu nasıl bir şey? Bu ne biçim bir tarz bu?
Sizin de hakkınızı savunuyoruz. Sizin de.
Böyle milleti soyan vergileri biz de koyarsak bize de gelip koysun. Demokrasi böyle bir şey zaten. Yani bu
Zamların sahibi AK Parti'nin il başkanlığına koyacaktı. Ama gördük ki ne yazık ki devletin polisi, devletin polisi olmaktan çıkmış, iktidarın polisi olmuş. Bu ve seçilmiş milletvekillerine nasıl müdahale ettiğini göreceğiz. Gördünüz. Bütün hukuki haklarımızı kullanacağız. Milleti şikayet etmeye devam edeceğiz. Millet sahipsiz değil. Ülke sahipsiz değil. Burası da Dingo'nun ahırı değil.
Devlet eliyle demokratik müdahale hakkımızı müdahale de değil, sadece fikri müdahale hakkımızı bile, protesto hakkımıza bile maalesef engel oldu. Ben buradan Bursa Valisini göreve davet ediyorum. Burada bizim polis çocuklarımızı, kardeşlerimizi, arkadaşlarımızı bu şekilde zor duruma sokmasın. Biz bunun kimden geldiğini biliyoruz. Devlet yalakalık kabul etmez. Yazıktır, günahtır.
Gün gelecek, devran dönecek, AKP halka hesap verecek. Gelin arkadaşlar.
Ha? Polisler böyle olsun.
Hiç
Yarayacağız.